Peki sorun şöyle, e, biz mahalle olarak ben kırk beş senedir burada oturuyorum. Buraların gürültüsünden, patırtısından bıktık, usandık. Burada bir santral kurdular. İşte millet camını açamıyor, çamaşırını asamıyor. Camını assa çocuğunun çocuğu uyuyamıyor gürültüden. Hepimiz aynıyız. Gece gündüz yedi yirmi dört saat buranın gürültüsünden bıktık. Geçen hafta bu konuyla ilgili bazı kızlarımız imza topladı. Biz imzalarımızı verdik mahalleli olarak. Yani şikayetimiz bu. Toz toprak, gürültü. E, şu yol e, tozdan geçilmiyor. Kışın çamur. Kışın çamur. Sanki biz burada inşaatta oturuyoruz. Bu bir gerçek. İstemiyoruz yani, ne olursa olsun. Bu rahatsız ediyor bizi. E, mahalleli olarak, semt olarak. Yani gürültü, patırtı, toz, duman. Yani çamaşırını kimse asamıyor dışarıya. E, çocuklarını ca-, yani diyelim ki farz et bir hafta evi silme, ev toz topraktan geçilmiyor. Aynısını ben de yaşıyorum.
Öncelikle merhabalar. Ee, ben Ümit Durmaz. Ben burada esnafım. Yalnız bizim mahallemize kurulan bu santraldan dolayı çok çok ve şikayetimiz var. Niye derseniz burada çocuklarımızın oynadığı yerde biz park park olarak kullandığımız, kullanılan çocuklarımızın oynadığı, kadınlarımızın, yaşlılarımızın sohbet ettiği yere santralın yapılması çok böyle kınanacak bir şey yani. Burası Ama bize şantiye kurdular buraya. Artı kamyonlar büyük. Büyük büyük kamyonlar giriş çıkış yapıyor. Büyük büyük e, toz toprak duman seliyle geliyor yani. Ve öyle bir e, sıkıntı var yani. Buradaki insanlar camlarını açamıyor akşamları. Gürültüden, sesten, tozdan, topraktan herkes şikayetçi yani. Sadece biz değil. Burada herkes şikayetçi. Çocuklar karşıya gelip geçemiyor. Yani bu santralın burada olması yanlış. Buranın halkı bunu istemiyor. Sizlerden çok teşekkür ediyoruz. Ee, devlet, devletimizden de bu konuya bir an önce çözüm bulmasını istiyoruz.
iki bin on sekiz yılında teslim edildi. Döner devirden on sekiz civarında mı o sırada?
Belediye kiraya vermişti burayı.
Ama mülkiyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait.
Evet, evet.
Yap.